<clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi ise Silsiletü'l-Lisan Dil Eğitim Seti'nin son kitabı, yani ileri seviye ikinci kitabının ilk 5 ünitesinde geçen alıştırmaların genel alıştırmaları yapacağız. Bu noktada bize kulak verin. Evet, ilk alıştırmadan başlıyoruz arkadaşlar. Cümlelerdeki hatayı düzelt demiş. Şeriptu litran ma'in. Evet, burada bir tuhaflık var. O da ne? Burada temiz var arkadaşlar. Temizi muzafın ileyh olarak düşünürsek litran olmaz. Litra ma'in olabilir. Ama kitabımız o tarz temizden bahsetmemişti. Dolayısıyla ma litraya temiz geleceği için kesre olarak gelmez. Ya da litradaki tenvin düşer. Litra ma'in şeklinde olabilir. Ahbebtü el muhadara fesahatuhu. Evet, konferansçının fesahatini, yani dilin açıklığını sevdim derken arkadaşlar burada fesaha kelimesi muhadır kelimesine bedel yapılmış. Bedeli iştimal. Dolayısıyla bedel de atıf, sıfat ve tekit gibi irabı önceki kelimeye bakıyor. Burada mansup olduğu için fesahan irabı da mansup olması gerekiyor. 3'te me ecmele şemsül müşrika ünlem işareti koymuş. Taaccüp üslubu olması lazım. Taaccüp üslubunda eşşemse mef'ulün bih sayıldığı için mef'ulün bih mansup bil fetha olarak gelmesi lazım. Yani parlayan güneş ne güzel şeklinde. 4'te ise arkadaşlar hunake arba'aten ve işrûne sa'aten fil yevm, günde 24 saat var derken hata nerede? Hunake bu haber olacağı için erbaatün olarak gelmesi gerekiyordu. Onun dışında saatle erba arasında 3-9 arası zıtlık olur. Bu müennes olduğu için hünake erbaun olması gerekiyor diye düşünüyorum ama öyle bir özellikten değinmemiş. Burada erbaun olması gerekiyordu açıkçası. 5.
<clears throat> Katelel cündeyyü kıtaletel abatal demiş. Evet, asker kahramanlar gibi savaşıyor. Burada arkadaşlar mef'ulü mutlak yapılmak istenmiş. Yani mef'ul mutlağın türü var. Dolayısıyla burada kapalı T gelmesini gerektirecek bir durum yok. Doğrudan mastarını kullanabiliyoruz. Bu sadece mastarı binayı merrede oluyordu. Mastarı binayı heyede kapalı T getirmiyoruz. Mezit olduğunda herhangi bir özel kalıbı yoktu. Genellikle mastarın olduğu gibi kullanıyorduk. Kendisinden sonra da isim geliyor. 6'da ise isti'calus saiki yueddi ilen nedem. Evet, burada arkadaşlar şoförün acele etmesi pişmanlığa yol açar derken isti'cal burada hemze kullanmış. Neydi kuralımız? 5 ve 6'lı fiillerin mastarında hemze olmaz. Dörtlülerde olabilirdi. Dolayısıyla isti'cali düzeltmemiz gerekir. Hatta ista'cele mazisi mastar isti'cel, emri ista'cil hiçbirinde hemze kullanılmıyor. Evet, 7'de ise vasale şairan kileyhime demiş. Burada tevkit yapmış. Kila ile burada tevkit neydi? Tevabidendi. Sıfat, atıf ve bedel gibi. Dolayısıyla eşşairan nedir? Fail merfu bil elif yani merfudur. Dolayısıyla kileyhime'de ne olması lazım? Merfu yani kila şeklinde olması gerekiyor. 8'de ise arkadaşlar yecibu en emşiye elfe hutveten külle yevm derken günlük 1000 adım atmalıyım demiş. Burada 100 bin milyon gibi sayılar isim tamlaması olarak gelir. Dolayısıyla hutvetin muzaf ileyh mecrur bil kesradır arkadaşlar. El adlü el adle hulmü külli mazlum. Adalet, adalet her mazlumun bir hayalidir. Burada arkadaşlar tevkit yapılmış. Tevkit lafzı var. Yani lafzın tekrarı, lafz her şeyle tekrar eder. İrabı da aynı olması lazım. Dolayısıyla ikinci el adle el adlu şeklinde olması gerekiyor. Evet, birinci alıştırmamız bu şekildeydi. İkinci alıştırmaya bakacak olursak Ne istiyor bizden? Da hattan tahtel cevabil münasib mimma beyne kavseyn fil cümel atiye. Evet, burada açıklanan şeyi bu parantez içinden bulacağız arkadaşlar. İsm maksud minel kelem la ma kablehu. Öncesi değil, sözden anlatılmak istenen isim olarak karşımıza geliyor. Burada tabii ki bedel olarak karşımıza çıkıyor. İki, ismün yuzkeru li tebyini kelamin kablehu yasluhu liyen yurade bihi eşya'ın kesire. Yani kendisinden çok şey ifade edilebilecek şeydeki durumda kendi önceki sözü açıklayan isme temyiz diyoruz. Evet, yusavu ismi tafdil ala vezni. İsmi tafdil hangi vezinde gelir? Dolayısıyla ef'al vezninde geliyor. Bu ikisi ise taaccüp üslubunda gördüğümüz kalıplar. Evet, min enva'il bedel, yani bedel türlerinden hangisi var? Bedeli mutabık var. Bedel nev', bedel temyiz gibi bir başlık yok arkadaşlar. 5. Kelamün yuzkeru takviyetil mana, manayı güçlendirmek için yapılan söz tabii ki tevkit oluyor. 6'da ise min şurutu fi'li taaccüb en yekune, evet, menfi olamazdı, nakıs olamazdı, malum olması gerekiyordu. Evet, el hemzetu fi emri el fi'li sülâsi. Evet, yani ketebe yektubu üktüp derken buradaki hemze ne oluyordu arkadaşlar? Hemzeti vasıl oluyordu. El adeden vahid ve ithnen temyizuhuma nedir arkadaşlar? Leyse lehuma temyiz. Yani doğrudan temyizi yok. Sıfat tamlaması gibi yapılan sayılardır. Bu alıştırmada bu şekilde tamamlanmış oluyor. Evet, diğer alıştırmaya bakacak olursak cümlelerin ifade ettiği kelimeyi söylememiz istenmiş. Birincisi idhalul badai'il ecnebiyeti ile devleti ve ihracul badai'il mahalliyeti minha. Yani yabancı malların içeriye sokulması ve yerel ürünlerin dışarıya çıkarılması. Evet, ilki arkadaşlar istirat, ikincisi de tasdir olarak karşımıza geliyor. İkincisi lafzun yurade bihi ma'nen ahar. Bir sözden başka bir mananın ifade edilmesi kinaye oluyor. 3. Sâle ashabel hibrati havle mevdu'un ma. Evet, tecrübe sahiplerinin bir konu hakkında sorması, istişare. El iza'atu, et tilfaz, el ceride, bunların hepsi vesailül i'lam. Müşkiletün iktisadiye ev siyasiye ev devliyetün Kebira, siyasi ekonomik sorun veyahut da büyük uluslararası sorun, ezme, kriz olarak yorumlayabiliriz. Kitabun dahmun yedummu ma'lumatin kethira havle ilmin vahidin ev ulumun muhtelife. Bir veya farklı ilimler hakkında birçok bilgiyi içeren büyükçe kitaba mevsu'a diyoruz. Tabii kökü vesi'a, kapsamak, içermekten ansiklopedi anlamı var. 7. Raculun kesirul mutalaati vel ma'rife. Evet, okuması, öğrenmesi çok olan kişiye müsakkaf diyoruz. 8. El beramicü leti ya'riduha tilfaz littesliye. Eğlence için televizyon sunduğu programlara ne diyoruz? El beramic et terfih. Evet, refah yani mutlu, neşelendiren programlar diyoruz. Evet, bir diğer alıştırma ise üktüb temyizen münasiben fil ferag. 1. El alim ekseru minel cahil. Evet, alim cahilden ne bakımdan çoktur? İlmen diyebiliriz. 2. Es-sıhhatu afdalu minel maraz. Sağlık hastalıktan daha iyidir. Ne bakımından? Neşatan, dinçlik bakımından. 3. Ez-zeheb agla minel fıdda. Altın gümüşten daha değerlidir. Ne bakımından? Si'ran, fiyat bakımından. 4. İştara tacir selase aşrate. Evet, 13. Tacir 13 ne almış olabilir? Derraceten. Evet, yanıyla uyumlu, uzaktakiyle uyumsuz olarak kullandık. Derrace temyiz, müfret ve temyiz olarak geliyor. 11 99 arası sayılar. İzdâdel fakiru, fakir arttı ne bakımından? Malen, parası, para bakımından arttı. Sonuncusu firrabi'e imtelet hadikatü. Evet, baharda bahçe dolduğu ne bakımından? Zuhuran, çiçek bakımından diyebiliriz. Evet, burada da tekit isteniyor bizden. Ekkedil kelimatilleti tahte hat fil cümel ati bi tevkidin manevi münasip. Evet, manevi deyince aklımıza ayn, nefs, kila, kilte, cemi ve kül kelimeleri geliyor. Buna göre yaparsak birincisi istehdemtu yedeyye lihamli sunduk, yani sandığı taşımak için her iki elimi de kullandım demek için ne diyeceğiz? Kilteyhime diyeceğiz. İkincisi et-talibat nokta nokta zehebne ila melcel eytem. Evet, kız öğrenciler yetimhaneye gittiler. Evet, et-talibat çoğul olduğu için cemi'uhunne, enfusuhunne, a'yunuhunne, küllühünne gibi bir kelimeyi tercih edebiliriz. 3. Haulâ'ül iktisadiyyun nokta nokta ellezîne vada'u nizâmid daribi. Evet, o ekonomistler, iktisatçılar, vergi düzenini koyan Kimselerdir. El iktisadiyun çoğul olduğu için cemi'uhum, enfusuhum, kulluhum, a'yunuhum olabilir. Evet, aynuhum. Aslında böyle kullanılması enteresan. Aynuhum. Evet, ayunuhum diye okumuştuk ama aynu olarak da kullanılıyor demek ki. Evet, anlattıklarından farklı bir şey anlatıyor. 4. İnnehul müzi' nokta nokta ellezî ezâ habara zilzal. Evet, o spiker deprem haberini yayınlayan kişidir. Aynuhu, nefsuhu, zatuhu. Evet. Zat. Bunu kullanmamıştı. Bakın farklı kelimeler kullanıyor. Bunları da araştırın diyor kitabımız. 5. Etev'emen nokta nokta hadara haflet teharuc. İkizler mezuniyet törenine geldiler. Evet, etev'emen derken burada etev'em arkadaşlar ikiz demek. Etev'emen iki ikiz. Yani biz ona ikizler diyoruz. Yani etev'en ikizlerden biri. Etev'emen ise ikizlerin her ikisi. Tabi bunu vurgulamak için kilahüme diyeceğiz. Altıncısı i'temedel filosof ala burhanihil kadim nokta nokta liqna'i hasmihi. Evet, filozof düşmanını ikna etmek için eski deliliğine dayandı derken burada da nefsihi, aynihi diyebiliriz. Evet, diğer sayfaya geçecek olursak. Evet, diğer sayfaya geçecek olursak arkadaşlar. Burada ne diyor? Da hattan tahtel bedel ve hattayın tahtet temyiz. Evet, bedelli temyiz. Demek ki karıştırılabilecek bir konu ki bunu seçmemiz bizden isteniyor. Buna göre Ü'cibtu bi'alimin hulukihil kerim ve zdettu lehu ihtiramen. Evet, ahlakı güzel bir alimi beğendim ve ona karşı saygım arttı derken bi alim hulukihi. Evet, iştimal. Burada bedel var. Burada ise izdâde arttı ne bakımından? Saygı bakımından, ihtiram ise temyiz olarak karşımıza geliyor. İkincisi kânel kâtib Abdurrahman münifun rivaiyen mübdi'an. Evet, el katip Abdurrahman Münif usta bir romancıdır derken katip kimdir? Abdurrahman Münif'tir. Abdurrahman Münif kimdir? Katiptir. Bedeli mutabık olduğunu görüyoruz. Burada temyizlik bir durum yok. 3. Ahbabtul hadikate ezharaha ve eşcaraha. Evet, bahçeyi Çiçeklerini ve ağaçlarını sevdim. Bahçeden bir parça alınmış. Dolayısıyla burada bedel yapılmış. Bedelü bedel min külli ba'd şeklinde diyebiliriz. Tabi bunu saymıyoruz çünkü atıftan sonra gelmiş. 4. Kemüle ehuke Ahmedu ilmen ve edeben. Senin kardeşin Ahmet ilim ve ahlak yönüyle olgunlaştı <coughs> derken kardeş kim? Ahmet. Ahmet kim? Kardeş. Dolayısıyla Ahmet burada bedel. Ne bakımdan olgunlaştı? İlim bakımından. Dolayısıyla bu da temyiz oluyor. 5. Bi'atul mezra'ate külleha ve vezza'atun nukude nisfeha. Evet, tarlanın tamamını sattım ve paralarının yarısını dağıttım derken burada kül tevkit olarak karşımıza geliyor. Tabi tevkidi alıştırma sormamış. Paranın yarısı olduğu için bu bedel oluyor. Gördüğünüz gibi tamamı ifade eden durumlar tekit anlamında ama parça, bir maddenin bir şeyin bir miktarını ifade ediyorsa bedel oluyor. Kıyas yapma anlamına güzel bir cümle olduğunu söyleyebilirim. Altıncısı kara'tul kıssate thülüseha ve zittu şevkan li ma'rifeti nihayetiha. Evet, kıssanın üçte birini okudum ve onu bitirmek için olan iştiyakım arttı derken burada hikayenin bir kısmı bedel. Burada zade fiilini gördüm. Ne bakımından? Şevkan demiş. Dolayısıyla o da temyiz olarak karşımıza geliyor. Evet, burada ne istiyor? Havvilül cümel ati ila cümelin teaccübiyye müsta'minen sigatet teaccübül münasip. Evet, burada bu cümleleri taaccüp üslubu yapmamız isteniyor. Et-tavaduh sıfatun rai'a. Tevazu harika bir sıfattır. Burada ne diyebiliriz? Ma erva'a sıfatet tevadu'i şeklinde diyebilirim. 2. En-numu'u fi ba'd duvelil aseviyye seri'. Evet, bazı Asya ülkelerinde gelişme hızlıdır. Evet, ma esra'an numuve fi ba'd duvelil aseviyye dediğim zaman cevabı buluyorum. Evet, vechul marid asfar. Hastanın yüzü sarıdır. Evet, zaten asfar ef'al kalıbında olduğu için renkten doğrudan taaccüp yapamıyoruz. Dolayısıyla burada yardımcı bir fiil lazım. Ma eşedde isfurara vechil maridi dediğim zaman cevabı bulmuş olurum. 4. Et-tuhaful fenniyetu galiyetün. Sanatsal yapıtlar pahalıdır. Ma agla et-tuhaful Şeklinde yapabilirim. El cunudu şuca'anu mündefi'un. Evet, cesur askerler atılgandırlar. Evet, atılgan burada yardımcı bir fiil gerektiriyor. Ne diyeceğim? Diğer kalıbı kullanırsam e'zim bi indifa'il cunudil şucu'ani şeklinde yapabilirim. 6. Ette'amül İtaliyyu tayyibun. İtalyan yemeği güzeldir. Taaccüp yaparsam ma atyebe ta'amel italiye şeklinde yapabiliyoruz. 7. El hubbu atifetun azime. Evet, buna benzer bir cümle vardı sanki. E'zim ne diyebiliriz? E'zim bil hubbi atifeten diyebilirim. Burada ne demiş? E'zim bi atifetil hubbi. Yani sevgi duygusu ne büyük. Evet, farklı bir şekilde yapmış önceki alıştırmadan. 8. Şa'ru Leyla esvet. Leyla'nın saçı siyahtır. Evet, burada da ne diyebiliriz? Yani ma eşedde sevadu şa'ru Leyla diyebiliriz. Ha, burada Subhanallah kullanmış. Semai bir şekilde taaccüp üslubu yapmış. Evet, buralarda ismi tafdil, uygun ismi tafdilleri getir demiş. Evet, bunları sizler doldurabilirsiniz. Bunları geçiyorum. Evet, daha sonra sayılarla ilgili bir alıştırma var. Buna göre temyiz kullanarak yapacağız. 83 devlet. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Selâsün ve semânûne devleten. 1353 cerih yani yaralı. Elfun ve selâsümiyetin ve selâsetun ve hamsûne cerihan. 13 kalem. Selâsete aşara kalemen. 137 bisiklet. Miyetun ve seb'un ve selâsûne derraceten. 613 alet. Sittumiyetin ve selâse aşrate aleten. 873 sene. Semaniyetin ve erba'un ve seb'une seneten. 12 örgüt. İsnete aşrate munazzameten. 7 vapur. Seb'u bahiratin. 67 çocuk. Seb'atun ve sittune tıflen. 2337 misafir. Elfani ve selâsümiyetin ve seb'atun ve selâsûne müsafiran şeklinde yapabiliriz.
Evet, bunların mazi halini istiyor. İstihraç, istahrece, infisal, infasale, teşaruk, teşareke, i'tena, i'tena, tezvir, zevvara, istekale, tün, istekale, inkase, enkasa, tedris, derrese, mualece, alece, tehniye, henne'e. Evet, çıkarmak, ayrılmak, katılmak, önem vermek, zevvara, sahtekarlık, sahtecilik, kalpazanlık, istikale, istifa etmek, inkas, azaltmak, tedris, öğretmek, mualece, tedavi, tehniye, tebrik olarak karşımıza geliyor. Evet, bunların manasını sözlükten bulmamız istenmiş. Evet, hızlıca söyleyecek olursam gariz, sert demek, içtiyaz, geçmek, aşmak demek, hususiye, özellik, gaffe, şekerleme, hafif uyku, hacule, utangaçlık, tebvib, sınıflandırma, i'tarata, itiraz, mermuk, kayda değer şekilde söyleyebiliriz. Evet, bu kelimelerin mastarları istenmiş arkadaşlar. Vaka'a, vuku, fasuha, fasahatun, kabuha, kubuh, hafaka, hafakan, ihtara, ihtira, male, meyelen, meyl, veca'a, veca'un, insarafe, insiraf, istektebe, istiktab, temâthele, temâthül, zera'a, ziraatun, temerrade, temerrut şeklinde mastarlarını yapabiliriz. Evet, eş anlamlarını yazmamız istenmiş. Bunları bulabilirsiniz araştırıp. Evet, burada cümle kurmamız istenmiş bunlardan. Burada ise i'raplar var. İrap yapmamız isteniyor. Birincisi Zara tis'atu vuzara ma'melet seyyaratel cedide. 7 bakan yeni araba atölyesini ziyaret etti derken tis'atu fail merfu bid damme, vüzera'e mudafine mecrur bil fetha, es-seyyarat ise muzafin leyh mecrur bil kesra. 2. İze feşiltu fil imtihan ukthimu leebkeyenne kethiran. İmtihanda başarısız olursam yemin ederim ki çok ağlayacağım demiş. Buna göre feşiltü fi'lun madi mebnun ale sükun ve ta damir muttasıl fail, İza edatu şart gayru cazim, leebkeyenne fi'lun mudari mebnun alel fetih vel fail damir müstetir, kethiran ise naib an mef'ul mutlak mansup bil fetha olarak kullanılmış.
Üçte ise ketebet seyyidetu havletu müzekkiratihe külleha ahira hayatiha. Evet, hanımefendi anıların tamamını hayatının sonunda yazmış. Buna göre havle bedel, müzekkirat ise mef'ulün bih, külleha ise onun tevkidi olarak geliyor. Ahira ise zarfu zaman olarak gelmiş. Son olarak ise arkadaşlar ahbib bi merhaleti şebab fe inneha ta'dilul umra bi ekmelihi. Evet, bunu alıştırmalarda görmüştük taaccüp üslubu olarak. Evet, ahbib fi'lun madin ala vezn emri lit taaccüp mebniyun ala sükun bi merhaleti bahuna, burada harfu cer zait, merhale ise fail ve hurruke bil kesreti bi sebebi harfil cerri zait diyoruz. Daha sonra ta'dilu haberu inne, el umra ise mef'ulun bi mansup bil fetha olarak karşımıza geliyor. Evet, genel alıştırmalar arkadaşlar bu şekildeydi. İnşallah anlaşılmıştır. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.